Ben bir kadın olarak kadınları araştırdım. Tesadüf bir kadınla bir sahilde karşılaştım. Kadıncağız bana sıra dışı bir hayatını anlattı. Ben sonra kendi kendime düşündüm. Dedim ki niçin ben kadınları ele almıyorum? Ne kadar mağdur, mahsur kadınlarımız var. Kadınlarımızı ele alalım dedim. Kadınları sonra araştırmaya başladım. Kadınlarımızda kısa kısa hayatlarını not aldım. Belki yüz tane kadının hayatını dosyaladım. Sonra da kitaba çevirdim. Herkesin hayatı sıra dışı ve ilginçti. Özellikle bir tanesinin hayatı çok beni ilgimi çekmişti. Ve benim kitabı yazmamına en büyük etken oldu kadıncağız. Kadıncağız eşinin vefatından sonra yaşadığı dramları anlatınca dedim ki tamam işte ben kadınları yazmalıyım. Kadınlar çok yalnız. Kalabalıklar içinde yalnız bir kadın. Ve kadınları ele almaya başladım. Yalnız Kadınlar Köyü diye. Böyle hikayesi başladı. Bu kitapta da aldığım dört tane kadın hayatı da çok sıra dışı. Leyla'nınki olsun, Sinem'inki olsun, Cemre'ninki olsun. Hepsi sıra dışı hayatlar. Ve kadınlarımız hala da isim olarak gerçek isimlerini not almadım kitapta. Çünkü istemediler. Ve okuyucuları zaten yazdığım kadın hayatlarında okuyucuların herkesin kendisini bulması istediğim için gerçek hayatları kaleme aldım. Ve kadınlarımızın biraz olsun kendilerini örnek alarak, hayatlarından geçmişlerden örnek alarak hayatlarını düzelteceğine inandığım için ve yanlış adımları asla onların attığı adımı atmamasını istediğim için kadınları isteyerek yazdım. Onlarda isim ve yer, mekan olarak biraz değişiklikler yaptım, kaleme aldım. Kendi gerçek isimlerini kullanmadım. Rencide olmalarını istemedim. Çünkü e, maalesef kadınlarımız toplumda pek e, yeri yok. Tarihe, geçmişe baktığımızda tabii ki bu dönemimizde gene kadınlarımız en azından bir nebze de özgür diyorsak da tam özgür değil tabii ki. Adı özgür bence. Ben kadınların işte kadınlara özgürlük verildi. Kadınlar artık özgürdür diyorlar. Ben inanmıyorum. Belki bunu yaşayan yüzde on kadın var. yüzde on kadının özgür olduğuna inanıyorum. Onlar da kısıtlı şekilde olduklarına inanıyorum. Dünyada bütün kadınlar aynı, biliyor musunuz? İngiltere'de inceledim kadınları, Almanya'da inceledim, diğer illerde inceledim, kadınları not aldım. İnanır mısın? Hepsinin altında bir korku, endişe var. Yüzde onunda belki yok. Yani kadınlara bir bakıyorum, gene de psikolojik baskı var kadınlarda. Çalışıyor kadın, aynı zamanda da ev kadını. Kadın her zaman maalesef ki maalesef erkekler çalışsa da evde gelip duşunu alıp ayaklarını uzatabiliyorlar. Ama kadın öyle değil.
Kadın hem çalışan kadın hem ev kadını. Kadın iki tarafta da yorulur. Hem anne hem çalışan kadın hem eş. Bu üç arasında kadın çok yoruluyor, yıpranıyor. Bunu anlayan erkek sayısı çok az. Kayınvalide sayısı çok az maalesef. Kadınlarımıza toplumda şöyle baktığımız zaman görüyorum ki kadınlarımızı hala da psikolojik baskı, şiddete maruz. Bir gün Pervin diye bir arkadaş vardı. Tesadüf karı koca mühendislerdi. Aşağı inip bir hal hatır edeyim dedim. İşten geldim, öğretmenlik yaptığım dönemde. Dedim ziyaret edeyim. Sevdiğim de bir kızcağızdı. Kapıdan şöyle bir tıkladım. Buyur Fatma Hanım dedi. İçeri girdim. Bir baktım eşi böyle konu açıldı. Dedim biz dedim sergi yapıyoruz. Pervin'cim sen de dedim evdesin, mühendissin. Bize de dizayn olarak fikir verebilir misin? Gelip bize yardımcı olabilir misin fikrinle dedim. Eşi böyle yaptı birden. Şaşırdım ve kaldım, dondum. Pervin yapamaz, Pervin yapamaz. Ben şok oldum. Tabii yorumsuz kaldım. Ne diyeceğimi şaşırmıştım. Çünkü hiç beklemedim. Okumuş, kültürlü bir beyefendi diyorsunuz ve eşini orada psikolojik baskı uyguluyor. Başarısızlığa itiyor eşini. Kendine bağımlı, başarısız bir kadın yaratmaya çalışıyor. Ben şok olunca kaşlarımı çattım. Tepkimi vermek istedim eşine. İyi günler beyefendi dedim. Benim işim var Pervin Hanım dedim. Ve çektim geldim. Ve inanır mısınız onun şokunu bir hafta atlatamadım. Neden atlatamadım? Çünkü okumuş bir kadın, emek vermiş, başarılı bir anne, çok saygılı bir hanımefendi ve eşi onu kendine bağımlı etmek için psikolojik baskı uyguluyordu. Ve toplumumuzda maalesef ki bu Pervinler, diğer hanımlar çok çok belli etmiyorlar, bakmayın. İşte eşini övüyor, eşim bana böyle davranıyor. Yok aslında öyle bir şey. Çok azdır. İki psikolog bayan arkadaşla da tanıştım İzmir'de. Aynı şekilde karı koca. En sonunda gazete basına çıktılar. Birbirlerine tabak fırlatmakta. Yani okumuş veya okumamış değil. Kadınların kendini de yetiştirmesi çok önemli. İnanır mısın eskiden bizim annelerimiz ne güzel, sıcacık. Benim annem üniversite mi bitirdi? Hayır, bizleri yetiştirdi. Eskiden okuyan anne, doktor yetiştiren anneler, avukat yetiştiren anneler, ne kadar bilinçli ve kendini yetiştiren annelerimiz vardı. Hassas, duyarlı, saygılı. Eşler de öyleydi. Bence şimdiki şu andaki gençler daha duyarsız bence şu andaki gençler. Saygı yok hanımına, eşine çok az yani. Olsa da çok az görüyorum. Gençlerin davranış şekillerini eşlerine karşı bana çok egoları yüksek, bencilce hareketler geliyor, bilmiyorum. Biraz fazla verici oluyoruz anne baba olarak ya. Şimdi ben diyorum ki benim kızım evde başarılı olsun. Ben ezildim, kızım ezilmesin. Erkek annesi de diyor ki benim oğlum başarılı olmalı. Evde benim oğlumun sözü geçmeli ve bu da çatışma yaratıyor. Gençlerin hayatına müdahale ettikleri için hem kız annesi tarafı olarak hem erkek annesi tarafı olarak da ben, merkez, ben, ben merkezde oldukları için, egoları yüksek oldukları için biz daha üstün bir aileyiz. Bizden her şeyi görsünler. Diğer, diğer aile tarafı da diyor ki biz daha asiliz, bizden görsünler.
Ego yüksekliği yüzünden de maalesef çok gençlerin yuvasını yıkıldığını görüyorum. Özellikle son dönemlerde basında okuyorum, çevremde duyuyorum. Bir arkadaşımın kızı misal. Yani kızcağız e, kayınvalidesi yüzünden çok sevdiği eşinden ayrıldı. Ve gençler daha altı aylık evli. Ve sebebini sorduğun zaman eşi kayınvalidesi telefon açıyor geline, kalk kahvaltısını oğlumun hazırla. Ya böyle bir şey yok. Gençlerin hayatına müdahale etmeyin anneler. Siz de bir kadınsınız. Lütfen kadın olduğumuzu unutmayalım. Biz de bir bayana bayan olarak destek olmalıyız. Bayan bayanı yıpratmamalı. Ama bizim dünya toplumunda bu böyle, biliyor musunuz? Dünya toplumunda kadın kadını çok yıpratıyor maalesef. Ve kadın kadına en büyük başarısı, başarısızlığa sebep olan kadındır. Bir erkek çocuğunu yetiştiren kim? Biz anneleriz. Biz anneler oğlumuza paylaşmayı öğretmezsek, ortaklığı öğretmezsek, çocuklarımız eşlerine nasıl ortak yardımcı olabilirler? Nasıl hayatı paylaşabilirler? Kız çocuğuna gene öyle. Biz yetiştiriyoruz hepsini ya. En büyük faktör burada kadınlar. Ve kadınlar lütfen rica ediyorum, evlatlarımıza paylaşmayı öğretelim, hayatı paylaşmayı öğretelim. Ve çocuklarımız o zaman çok çok mutlu olacak. Kızlarımıza, erkek çocuklarımıza sevgiyle, güzellikle, en güzel başarının alt temeline yatan sevgidir. Sevgi olduğu yerde çiçekler açar. Mutluluk yüzlerimiz güler. Bağışıklık sistemimiz güçlenir. Her şeyi pozitif açıdan bakarsak inanın ki hayat çok güzelleşeceğine çok inanıyorum. Dört kadının hayatını e, ele almamın sebebi dünya toplumunda, Türk toplumunda e, dört kadın simgelediğine inanıyorum kadınlara. Dört kadın, yüzde altmış kadın kendini bulacak bu kitapta. Onun için dört kadın sıra dışı olduğu için hayatları ve bu dört kadının da yaşadıkları maalesef dünya toplumunda olsun, Türk toplumunda olsun yaşadıkları hayatlardır. Kadınlarımız kendini bulacak, yanlışlarını görecek ve bu kitaba göre de adımlarını daha sağlıklı atmalarını istiyorum. Daha dikkatli atmalarını istiyorum. Kadınlarımız benim için çok kıymetli. Kadın olmazsa sistem çöker. Her yönden kadın sistemin ana temelidir. Erkek kadınsız yapamaz. Yapsa dahi yarım olur. Kadın ama her türlü kendini başarır. Kadınların başarmayacağı bir şey yoktur. Çünkü Yaradan öyle görevlendirmiştir Rabbim. Kur'an'da da geçer. Ben kadını, kadını kadınlığını yerini bilecek. Erkek de erkek görevlerini, mesullerini yerine getirecek. Kadın her zaman anadır, topraktır. Bütün dünyanın varlığı araştırdığınızda bir toprak anadır. Her şeyi yetiştiren toprak anadır. Kadınlarımız da öyledir. Bir çiçeğe yetiştiren, ağacı yetiştiren kimdir? Toprak anadır. Kadınlarımız da gelecek nesilleri yetiştiriyor. Çocuklarımızı, gençlerimizi, eşini, her yönden kadın toprak anadır diyorum.
Dört tane kadınları, ben Almanya'da bu kitabı ele aldım. Almanya'da yaşayan kadınları ele aldım. Çünkü dört tane kadının Almanya'da ortak noktaları yalnız olmaları, kalabalıklar içinde yalnız olmalarıydı. Almanya'da yaşadığım dönemde Türk kafesi vardır orada. Alma, Almanya Belediyesi'nin açtığı Türk kadınlarının, bütün toplumların geldiği, Afrikalı toplumların, Hindistanlı toplumların, Fransız toplumların hepsinin geldiği belediyenin kafesi vardır. Herkesin bir masası vardır. Türk kadınlarını, ben de yabancıydım o dönemde ve yavaş yavaş kadınlarla tanışmaya başlamıştım. Bir baktım oturuyorlar, sohbet ediyoruz boş zamanlarımızda bir araya geldiğimizde. Kadınlar e, gülüyorlar ama içi kan ağlıyor. Almanya'da kadınlarımız daha yalnız maalesef. Neden yalnız? Türkiye'de bir kapıyı çaldığın zaman aç da kalsan her komşu sana bir tabak çorba, bir ekmek verir. Avrupa'da bu yok. Orada aç kaldığın zaman maalesef ki kadın orada çok yalnız. Eşleri var, kumar alışkanlıkları var. Birçoğunun, hepsinin değil. Ve kadınlar birbirine sarılma alışkanlıkları yok. Birbirlerini dinliyorlar ama dinlemiş gibi yapıyorlar. Neden? Çünkü kadınlarımız maalesef orada zaten kendi çaresiz, diğerinin çaresine bakacak durumda değil. Mutlu görünüyorlar, değiller. Mutluluğu bulamıyorlar. Çünkü yabancı bir ortamdalar. Ne yapacaklarını şaşırmışlar. Çocukları kendi başına büyüyor. Anahtarı veriyor, işe gidiyor. Belki bir, bir günde dört işe gidiyor kadın ya Avrupa'da. Ve çocuklara anahtarı veriyor. Evde yemeklerini akşamdan hazırlıyor. Kadın ne ne çocuklarından e, sevgisiyle paylaşabiliyor, ne eşinin sevgisini paylaşabiliyor. Ama eş de bunu anlayamıyor Avrupa'da. Avrupa'da bir kumar hastalığı, çoğu kadınların şikayeti budur Avrupa'da. Bir baktım ortak noktaları kalabalık içinde yalnız olmaları. Hepsini hayatını not aldım. Ve dört kadınların hayatı bana sıra dışı ve her kadını da kendini bulacağına inandığım Yalnız Kadınlar Köyü'nü ele aldım. Umarım okuyucularım da kendilerinden benim ifade ettiğim gibi kendilerinden bulurlar diyorum. Kadınlar her zaman değerlidir. Kadın her şeydir ya. Kadın isterse her şeyi başarır. Kadın isterse külü ateşe çevirir. Toplumumuzda maalesef ki kalıba oturmuş, bir küçük bir dünya kurmuşlar kendilerine. O kabuğun dışına çıktığı zaman kendilerini sudan çıkmış küçük bir balık gibi nefessiz ve oksijensiz kaldığını zannediyor. Ama aslında öyle değil. Kadınlarımız bir de kendilerini o küçük dünyadan çıkmaları lazım, kırması lazım o kabuğu. Neden kıramıyorlar? Çünkü anne ta temele dayanıyoruz çocukluğumuza. Çocukluğumuzda anne baba başlıyor. Kızım önce kızı ezmeye başlıyor anne baba. Birçoğu yüzde yetmiş. Kızım abine su ver. Kızım kalk sofrayı hazırla. Kızım ütüyü yaptın mı?
Kızım şunu yap. Kız dersine çalışamıyor biliyor musun? Birçok yüzde yetmiş. Ama erkek çocuğu oturuyor odasında dersini çalışabiliyor. Kız çocuğu anne baba ne söylerse onu yapmak zorunda kalıyorlar. Ve orada ezilmeye başlıyor psikolojik çocuk, yavaş yavaş kız çocuğu. Ama tabii ki bu dönemde biraz biraz onu kırdığımıza inanıyorum. Kızlara bu şans fazlasıyla veriliyor dönemimizde. Ama hala o dönemde karşılaştım. Geçen de yine bir arkadaşa bir baktım. Kızına abine su ver diyor. Dedim ne yapıyorsun ya? E, senin çocuğun eli var. Allah ne güzel sağlık vermiş. Çocuğuna de ki dedim arkadaşım. Git kalk oğlum suyunu al. Senin çocuğun yarın öbür gün de eşine bu davranışı yapacak. Yardımcı olmayacak. İşte bu kabukları ta çocukluğumuza iniyoruz. Çocukluğumuza indiğimiz dönemde yetişiyoruz. Hep eziklik. Bir erkek gördüğümüzde bir saygı, bir hizmet. Aslında herkes kendi işini yapsın. İş yerinde de bu böyle olmalı. Benden özel bir istekte bulunamaz bir patron, bir müdür. Kalkacak, kendi canı yumurta mı çekti pişirme? Kalksın yapsın. Ben orada kendi uzmanlık alanı, uzmanlık alanım için çalışıyorum. Ben başka şey için gelmemişim. Bu da var. Bazı bürolarda görüyorsun. Ayşe Hanım bana bir çay da ver ya, ayağa kalkmışsın. Yok öyle bir şey. Kalk çayını al. Ve kadınlarımız bu kabuğu kırmadığı sürece toplumumuzda kadınlarımız her şey bilinç altında başlar. Bilinç altında kadınlarımız önce o korkuyu yenecek. Her şey beyinde biter. Beyinde korku da öyledir. Endişe de öyledir. Panik atak da öyledir. Kendimize bilinç altına yerleştireceğiz. Ben güçlüyüm. Ben her şeyi başarırım. Ben bir bireyim. Ben köle olarak doğmadım bu dünyada. Allah beni özgür yarattı. Ben sadece kendime hizmet ederim. Ha, eşime de hizmet ederim, çocuklarıma, ama sevdiğim için, severek, istediğim zaman. Kader pazarı benim e, nacizane her zaman kullandığım bir sözdür. Gerçekten ka, e, kader pazarı vardır. Şimdi pilav, pilav pişirirsiniz. Pilava şimdi toplum on kişi geldi diyelim. on kişi e, sizin pilavınızı yemeye geldi. Herkese bir kaşık aldı. Pilava kaşığı daldırdığınız zaman kimisine et gelir, kimisine sade bulgur gelir. Benim gözümde kader pazarıdır bu. Bu kader pazarı da dinimizde de var. Kader. Kader ama kaderi değiştirmek de gene bizim elimizdedir. Kader pazarını değiştirmek biz kadınların elindedir. Nasıl değiştireceğiz? Okuyacağız. Kitap okuyacağız. Her kitaptan bilgi donanımı alacağız. Kitaplarımızla bilgilerimizi geliştireceğiz. Aa, bugün gideyim de iki Ayşe Hanım'dan iki Latife yapayım, boş sohbet yapmayacağız. Üreteceğiz. Ürettikçe inanın ki kaderimiz de değişir. Bir evde bir ev kadınısın. Ama ne yapacağım? Otur, televizyon izle. Kadın oturuyor, saatlerce televizyonun başında bu programı izliyor. Yemek yanmış, çocuk aç gelecek. Onlar önemli olmuyor bazen. Ama programa, o programa zaman ayırabiliyor kadın. Ona ayıracağına bence kader pazarımız bak burada değişiyor. Sonra da sitemkar oluyor kadın. Diyor ki niçin benim bir emekli maaşım yok? Niçin bana para gelmiyor? Niçin ben eşime muhtacım? Sen sitemkar olma, asilik yapma. Allah sana yaradan akıl vermiş mi? Mantık vermiş, fikir vermiş. Sen oturup saatlerce televizyon izleyeceğine üretebilirsin. Nasıl üretebilirsin? İki saat bile çalışsan araştırırsın. Şimdi teknolojimiz var. Çevreye misal Ayşe Hanım'a gittim, Fatma Hanım'a gittim. Onlara desen ki ben evde poğaça yapıyorum. Misal örneğin patik örüyorum. Elinden ne geliyorsa üretebilir, ürettiğin sürece kaderimiz değişir. Bu benim kaderimdir. Ben evde oturup televizyon izleyeyim dersen kader pazarın değişmez. Allah akıl vermiş, fikir vermiş, mantık vermiş. Ha ben nasıl üretebilirim dersen kaderin pazarı değişir orada. Ben ne yapabilirim? Allah muhakkak beni bir neden için yaratmış dersen ne güzel sağlıklıyım, gözüm görüyor, dilim konuşuyor, elim ayağım tutuyor. Ben, ben üretmeliyim. Ben nasıl faydalı olabilirim çocuklarıma? En azından çalışmasam bile sosyal halk eğitimler var. Halk eğitimlerde güzel güzel e, branşlar var, kurslar var. Yani kendine hem psikolojik terapi hem de kaderin pazarını değiştirecek ortamlar yaratabilirsin. Bir ortama girmezsen, sen ağlamazsan, kimse senin ağladığını görmezse nasıl bilebilir senin ağladığını? Görmesi lazım. Sen ortama gir ki insanlara da o ortamı aç, genişlesin, ufkun genişlesin. Derken çevren genişler, kader pazarın genişler. Ondan onu, ondan ona derken insanlar bir zincirlemedir bu. Alır başını gider. Sabırla. Ama kaderimizin pazarını biz değiştirebiliriz istiyorsak. Lütfen kitap okumayı bırakmayalım. Her kitaptan bir bilgi donanımı alırız.